Anpa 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 gross. Her eve her bütçeye dost. Anpa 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 gross. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Bugün Anpagros Mutfak'ta sizler için iftara sımsıcak içimizi ısıtacak harika bir domates çorbası tarifi yapacağız. Efendim önden közlenmiş olması gerekiyor. beş altı adet közlenmiş domates, bir iki adet közlenmiş soğan, kapya biber ve sarımsak efendim fırına gidiyor. Güzelce közleniyor gördüğünüz üzere malzemelerde. Sonrasında efendim bir miktar süt, un, şeker, gördüğünüz gibi sıvı yağ, tereyağı ve baharatlar var. En sonunda efendim domates çorbası neyle sunum yapılır? Tabii ki kaşar peyniriyle birlikte sunumu taçlandıracağız. Hemen başlıyorum. Domateslerimi çok güzel bir şekilde közlediğim için bakın hemen kabuklarından ayrılıyor. Şöyle içerisine bırakıyorum. Kabuklarını mutlaka soyalım. Soyuyorum efendim közlemiş olduğum biberi, domatesi. Soğanımızı da içerisine koyduk, közlenmiş soğanımızı ve şimdi ocağımın üzerine alıyorum. Birazcık burada güzelce hafiften yağda gezdirip unla birlikte kavuracağım. Tereyağımı ekliyorum. Şöyle bir miktar un ve sıcak su vereceğim kıvamını sağlamak için. Şöyle güzelce kavuruyorum. Kekik, dereotu, tuz ve nanesini ekliyorum. Bir miktar şekerini bırakıyorum efendim. Domates çorbasına inanılmaz güzel yakışıyor şekerimiz. Bir miktar daha yağını gezdiriyorum parlaklık açısından. Ve şu an sadece üzerine sıcak suyu kaldı. Şimdi blenderımla pürüzsüz hale gelinceye kadar geçiriyoruz efendim. Güzelce blenderımızdan geçirdik. Şimdi sütüyle birlikte biraz daha yumuşatacağız lezzetimizi. Evet efendim, şimdi güzelce ipek gibi olan çorbamızın içerisine bir bardak süt ilavesi yapıyoruz. Sütle birlikte ekstradan lezzetlendiriyoruz. Rengini yakından görmek ister misiniz efendim? Buyurunuz.
Mis gibi iftar için hazırladığımız çorbamız hazır. Sahurda da tüketebilirsiniz. Yumuşacık içimli. Şimdi size şöyle güzel yakından bir çekeyim kıvamını. Bakar mısınız? Aman ya Rabbim. Bu çorbayı gerçekten denedikten sonra közlenmiş olarak yapacaksınız artık domates çorbalarınızı. İnanılmaz lezzetli, sımsıcak bir görseli var. Şöyle koyuyorum. Son dokunuşumuz efendim. Üzerine kaşar peyniri bolca. Eğer kaşar peyniri sevmiyorsanız karabiber de çok yakışıyor, bilginiz olsun. Sıcakken tam servis esnasında kaşar peynirini içerisine ilave ederseniz daha güzel oluyor. Günün en keyifli anı efendim iftar saati. İnşallah sizler de sofralarınızdan bu güzelliği eksik etmezsiniz. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum.
Anpa anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa Anpagros. Her eve her bütçeye dost.